Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba, ben Hülya. Bu videomuzda Türkmenistan Konsolosluğu süresi dolan Türkmenistan pasaportlarını burada yeniliyor mu? Eğer yeniliyorsa alacağınız pasaportla Türkiye'de ikamet izni alabilir misiniz? Alacağınız pasaport ne işe yarar? Bu konulara değineceğiz. Sevgili izleyenler, geçtiğimiz hafta özellikle Türkmenistan vatandaşları tarafından çağrı merkezimize çok sayıda telefon geldi. Özellikle merak ettikleri bir konu vardı, o da şu. Diyorlardı ki Türkiye'ye giriş yaptığım pasaportumun ve ikamet iznimin süresi bitti. Duyduk ki Türkmenistan konsolosluğu pasaport süresi dolan Türkmenistan vatandaşlarına Türkmenistan'a gitmeden burada pasaport veriyormuş. Bu doğru mu? Bunun doğru olup olmadığının cevabı birazdan. Ama önce güncel gelişmelerden anında haberdar olmak ve sorunlarınıza çözüm bulmak için hemen şimdi kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Açın ki habersiz kalmayın. Şimdi çok sorulan bu sorunun cevabına gelince, değerli izleyenler, Türkmenistan Konsolosluğu'nun süresi dolan pasaportları yenilediği bilgisi kesinlikle doğru bir bilgi değil. Keşke böyle bir şey olsaydı ama ne yazık ki böyle bir şey bugün için kesinlikle yok. Size söylenen aldatmacadan başka hiçbir şey değil. Doğrusu şu şekilde. Türkiye'ye giriş yapmış olduğunuz pasaportunuzun süresi dolmuşsa, çalınmışsa, yırtılmışsa veya kaybolmuşsa, konsolosluğunuza internet sitesi üzerinden başvuru yaparak geçici bir pasaport, diğer adıyla da süreli bir seyahat belgesi alabilirsiniz. Bu mümkün. Türkmenistan Konsolosluğu bu belgeyi pandemiden önce 2 hafta geçerli olacak şekilde verirken, şimdi ise 6 ay geçerli olacak şekilde veriyor. Bunun da nedeni Türkmenistan uçuşlarının henüz ne zaman başlayacağının belli olmaması. Peki almış olduğunuz bu seyahat belgesiyle Türkiye'de ikamet izni alabilir misiniz veya uzatabilir misiniz? Hayır. Bunları da yapamazsınız. Alacağınız seyahat belgesiyle başka bir ülkeye gidemeyeceğinizi ve pasaportunuzun süresi dolmuşsa ülkenize dönebilmek için de zaten geçici seyahat belgesi almak zorunda olduğunuzu hatırlatmak isteriz. Öte yandan eğer pasaportunuzun süresi dolmuşsa seyahat belgesi almak için acele etmenize de gerek yok. Biliyorsunuz Türkmenistan'a şu an için havayolu ulaşımı kapalı. Alacağınız bu belge şu an için hiçbir işinize yaramaz. Bizce ulaşım yolları açıldığında pasaportunuzun süresi dolmuşsa ülkenize dönebilmek için konsolosluğunuza internet sitesi üzerinden başvuru yaparak geçici seyahat belgesi almak sizin için çok daha doğru olacaktır. Bunun için de avuç dolusu para harcamanıza gerek yok. Okuma yazma biliyorsanız bu işlemi internet üzerinden kolaylıkla yapabilirsiniz. Değerli izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Güncel gelişmelerden anında haberdar olmak ve sorunlarınıza çözüm bulmak için hemen şimdi kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Açın ki habersiz kalmayın. Yakında bir başka konuda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.